Merhaba, Gizemli Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün kadınbudu köfte tarifimiz var. 300 gram kıymayı 2 adet orta boy soğanla kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Geri kalan 300 gram çiğ kıymamızı yoğurma kabına alıyoruz. Yanına kavurduğumuz kıymayı ekliyoruz. Bir yumurtayı, bir tatlı kaşığı karabiberi ve bir tatlı kaşığı kadar kimyonu da ekliyoruz. Daha önceden haşladığımız bir su bardağı kadar pirinci ve 2 çay kaşığı kadar tuzu da ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Tamamen karışana ve kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi bitince bir kaseye su koyuyoruz. Elimizi ıslatarak şekil veriyoruz. Elinizi ıslatırsanız yapışmasını önler, daha kolay şekil almasını sağlarsınız. Köfteler normal köfte boyutunun 2 katı kadar büyüklükte olmalıdır. Şekil verdiğimiz köfteleri önce galeta ununa, sonra çırptığımız yumurtalara buluyoruz ve vakit kaybetmeden kızartıyoruz.
Kadınbudu köftelerimiz hazır. Dilerseniz patates püresiyle servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.